İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bağlı kuruluşlarından İSKİ Genel Müdürlüğü, sosyal medya ve bazı haber sitelerinde yer alan Haliç'e kanalizasyon aktığına dair yer alan bilgilerin gerçeği yansıtmadığını belirterek akan suyun Eminönü alt geçidinden gelen yağmur suyu hattı olduğunu açıkladı. Bu su, Eminönü alt geçidi su basmasın diye bu kış yaptığımız alt geçitteki yağmur suyu hattı. Son yağmurda altı pompanın sadece dördü çalıştı ve herhangi bir su baskını yaşanmadı. Yani yağmur suyunu denize veriyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Emin Birpınar da konuyla ilgili Twitter'da yaptığı paylaşımda kanalizasyon suyunun doğrudan Haliç'e verildiğini savunarak Haliç neden kirleniyor? Görün. Bu görüntülere alışmak istemiyoruz. Kanalizasyon suyunun doğrudan Haliç'e verilmesini İSKİ İstanbul halkına açıklamak zorundadır ifadelerini kullanmıştı. Arkadaşlar, videomu faydalı, bilgi verici bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.